Herkese merhabalar. Bugün on bir ayın sultanı Ramazan ayının ilk günü ve Ramazan ayının olmazsa olmazı tabii ki güllaç tatlısı. Ben güllaç tatlısını böyle kakaolu bir şekilde hazırladım. Hem böyle değişik oldu, standardın biraz dışına çıkmış olduk. Hem de çok lezzetli bir güllaç tarifi oldu. Güllacımızın önce sütünü hazırlayacağız. Burada bir buçuk litre süt var ve bir buçuk litre sütün içerisine iki su bardağı toz şeker ekliyorum. Üstüne bir paket de kakao ekliyorum. Kakaomuz eriyinceye kadar e, çırpma teliyle iyice böyle karıştıracağız ki daha sonradan topaklanma olmasın diye. İyice erittikten sonra bunu ocağın üstüne bırakacağım. Biliyorsunuz normalde güllaçlar e, sade sütle yapılır, böyle standart bir şekilde. E, böyle kakaolu yaparak daha böyle değişik bir hale getiriyorsunuz ve e, çikolata sevenler özellikle gerçekten çok sevecektir bu e, kakaolu güllaç tarifini. Gerçekten çok lezzetli oluyor. İsterseniz bu arada e, sütünüzün içerisine bir paket çikolata da ekleyebilirsiniz. Bu arada sütümüzü kaynatmıyoruz. Kaynama noktasına geldiğinde ocaktan alıyorsunuz ve ılıması için bir kenara bırakıyorsunuz. Ilıdığı anda e, içerisine bir paket çikolata ekleyebilirsiniz dilerseniz. Bir paket güllacım var burada. Güllacımı hazırladım. Kullanacağınız tepsinin büyüklüğünde böyle keserseniz çok daha rahat etmiş olursunuz. Ben böyle bir dikdörtgen e, fırın e, tepsisi kullanıyorum. Bir borcam kullanıyorum. Eğer yuvarlak kullanırsanız e, güllaçlarınızı kırmanıza gerek yok ama böyle benim gibi bir tepsi kullanacaksanız eğer güllaçlarınızı birkaç parçaya bölün ki tepsiye daha e, rahat e, ekleyebilirsiniz diye, hani her tarafın yüksekliği eşit olsun diye kırmanız gerekiyor. Birer tane böyle kırıp alıyorsunuz ve üstüne e, hazırlamış olduğumuz kakaolu sütü gezdiriyorsunuz. Ben e, yarısına gelince duracağım. Yarısına geldiğimde e, tam orta kısmına ceviz ekleyeceğim. Onun için güllaç yapraklarımın yarısını şu an e, alt kısmına, tepsinin alt kısmına seriyorum. Diğer yarısını da cevizimi ekledikten sonra üstüne bırakacağım. Bir e, kase cevizim var. Cevizimi çok böyle ince öğütmedim. Tam böyle dişe gelecek şekilde öğüttüm cevizimi. Güllaçların üstüne gezdirdim. İsterseniz çok daha ufaltabilirsiniz de. E, nasıl yemek istiyorsanız ona göre cevizin büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Cevizimi döktükten sonra tekrar güllaç yapraklarımı böyle kesip e, üstüne bırakıyorum. Tekrar sütle ıslatıyorum. Her bir güllaç yaprağını mutlaka böyle sütle ıslatmanız gerekiyor.
Güllaç yapraklarımın hepsi bitti şu anda. Hepsini tepsime aldım. Ve kalan bütün sütü üstüne böyle gezdireceğim. İyice böyle yedireceğim. Her tarafın e, ıslandığından emin olacağım. Güllaç yapraklarımı iyice böyle sütle ıslattıktan sonra bir iki saat mutlaka dinlendirmeniz gerekiyor ki bütün sütünü çeksin, dinlensin böyle. Ee, bir iki saat dinlendikten sonra bunu böyle dilimleyip servis yapabilirsiniz. Yapımı çok pratik oluyor ve çok da lezzetli. Dediğim gibi Ramazan'ın vazgeçilmezi güllaç tatlısıdır. Yani her Ramazan'da olmazsa olmaz güllaçlar hazırlanır. Ben bunu böyle çilekle süsleyeceğim. Süsleme işi tamamen size kalmış. Elinizin altında ne varsa, neyden hoşlanıyorsanız, ne seviyorsanız onlarla süsleyebilirsiniz. İsterseniz direkt böyle cevizle serpebilirsiniz ya da direkt sade olarak da tepsinize alabilirsiniz. Zaten orta kısmına bol miktarda ceviz döktük. Şöyle tabağıma da alacağım. Dilimlerini tam olarak göstereceğim size. Güllaç dilimimi tabağa aldım, böyle görüyorsunuz. Biraz daha beklediğinde kalıp gibi bir, yani böyle kek gibi bir güllaç olacaktır ama çok fazla bekletmiyorum ben. Daha böyle e, sütü bol seviyorsanız eğer, böyle ben dilimi aldığımda üstünden sütler aksın istiyorsanız süt miktarını daha da arttırabilirsiniz ama e, benim için bu süt miktarı yeterlidir. Hem ıslak hem böyle e, kalıp gibi duran bir güllaç oldu. Son olarak da fıstık ve e, narla süsleyeceğim. Daha sonradan iftardan sonra bunu afiyetle yiyebilirsiniz. Ramazan ayında yapılabilecek en pratik ve en güzel tatlılardan bir tanesi. Deneyenlere şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.